Arkadaşlar VS etkinliğine, VS serisine devam ediyoruz. Bugün karşımızda mobil oyuncuların en efsanesi ARIZA var. ARIZA selamlar abi, ne haber? <laughs> Bak az önce bilerek kaybetme muhabbeti lütfen açılmasın abi.
İyidir kanka, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Rica ediyorum.
Ha. Arkadaşlar Cim bana kamera arkasında kaybet lütfen falan diye şeyler yapıyor burada.
Kaybet dedim ama şu an öyle bir şey demeyeceğim abi.
Bunu bilerek saldım arkadaşlar. Ki kaybet dedi zaten.
Aynen abi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Arıza'nın kanalını da sona koyacağım. Bak. Filmin bir başta yapıyorum. ARIZA artık lütfen abi. Bir zahmet <laughs> abi.
<laughs> Canımsın.
Abi bir zahmet.
Gençler bol bol
Oy!
bol bol like atmayı unutmayın. Çünkü o kadar bilerek kaybedeceğim gençler yani biz atmayın.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani sen M24'ü fulllemişsin, o daha fazla vurur. Ben onu söyleyeyim de abi başta. Oy!
Nasıl daha fazla vurulur?
Oy!
M24 ateş etmiyor lan.
<laughs> Çok iyi değil miydi peki?
Vallahi çok iyiydi bu. Havada vurman. Senin her atışın bana isabet etmesi peki?
<laughs> Buradan egoist patates selam olsun diyelim.
<laughs>
Aman ya Rabbi.
Oğlum ben ısınmadan girdim chat. O yüzden şey oluyor şimdi.
<laughs> Ay, yedim ama ölmedim.
Yedin ama dayı.
Yedim ama ölmedim. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.
O da doğru. Gene vurdum.
Oy! Oy! Bunu affetmem. Bunu affetmem kanka.
<laughs> Kaçıyorum.
Asla affetmeyeceğim bunu. Bunu affetmem. Aynısını yaparım sana. Aynısını yaparım sana. Aynısını yaparım sana. Asla affetmem. Asla affetmem. Bir saniye abi, işin rengi değişti.
Ya. Ben
M24 dendi, yumruklar konuştu. Asla affetmem.
Adana babasıyız.
<laughs> Abi ben anlamam.
<laughs> Olay nerede biz orada?
Sen daha hiç Niğde patatesi görmemiş.
Oha.
Allah. Dur.
Dayı şuradan bir şunu bir
Abi bir saniye. Geldim abi, geldim abi. Ay. Oy.
kaçamadım ya.
<laughs> Güzeldi. Güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Elim ayağım titriyor ya, zorluyorsun beni bak. Kankacığım beni hakikaten zorluyorsun dediğim anda güzeldi. <laughs> Vallahi kendimi geliyor.
Gene yedim dayı. Abi tek yemiyor ya. Tek yememe yemin etmiş.
Aga, aga be. <laughs> Abi oyuncu çoraplarımı iyi ki giymişim ya.
Gene yedi.
Bir yumruğumuz daha yok mu peki? Ay artık var ya, kırılmayan yerim kalmadı ha. Kırılmayan yerim kalmadı be.
<laughs>
<laughs> Oy! Abi
Oha lan. Öyle de vurmazsın lan.
abi bir şey söyleyeceğim. No scope'u bir farklı bir seviyeye mi çekmişiz? Ne yapmışız ya? <laughs>
Vallahi.
Oh!
Oha lan, adamın her attığı bana geliyor.
Oğlum her vuruş jeneriklik lan, <laughs> ne oluyor bugün, bende bir şey var. Bundan sonra hep ısınmadan gireceğim VS'lere.
Aha. Arkadan vurdu, bu sayılmıyor. Bunu lütfen geri çekim olsun.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Şu an bir rahatlama geldi bana. Bana bir rahatlama geldi. <laughs> Bana bir rahatlama geldi.
<laughs>
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. İkimiz de Nonolive'da değil miyiz bu arada? Niye Nonolive prim yapmıyoruz abi? Hazır videodayız.
Aynen.
Oo!
Arkadaşlar Nonolive'da takip etmeyi unutmayın bizi.
<laughs>
Cimmy'yi takip etmeyin çünkü hile.
Arkadaşlar lütfen. <laughs>
Hep attığı bana... Baksana lan, gene isabet gitti. Hayır hayır.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya. Gel buraya gel.
Hadi be, hayır.
<laughs> Let's fucking go bro.
Arkadaşlar çok benim hazırlıksızlık yakaladı.
Aman yarabbim. <laughs>
<laughs>
Ah. Arkadaşlar Nonolive ARIZA, YouTube ARIZA. Lütfen abi.
Arkadaşlar lütfen takip etmeyi unutmayın.
Lütfen. Ay ay. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu adam, bak bu adam farklı şeyler yapmıyor ya. Ondan dolayı kestiremiyorum. Hep düz yürüyor. <laughs> Şöyle atlasa zıplasa vuracağım, vuramıyorum. Ay.
Baksana ya, tek yemiyor, tek yemiyor. Yesene bir dayı bir tek. Hep iki mermi atıyorum ha. Yazık mermiye, günah mermiye. 2,5 TL oldu. Bak, arkamdan sıkıyor gençler.
Bir 360'ımız yok mu sana? Yapma be. Bir daha.
Şimdi ben böyle bir drop shot'lı vuran pek yok mu sana? Vurdum ama gene yemedi.
Aa ben de vurdum.
Havada da vurmazsın ya.
Yeşil ışıklar yandı sende.
Tableti bırakıyorum.
<laughs> Yeşil ışıklar yandı sende.
<laughs>
Vurmadın mı?
Gene vurdum. Gene vurdum.
Abi bir şey, abi böyle bir şey.
Bıktım artık iki mermiye vurmaya.
Abi bir şey söyleyeceğim. İsabet oranları değişti bak. Bak canımız sıkıldı şu an. Bir tık canımız sıkıldı şu an.
Oğlum ne yapıyorsun? Üçüncü seviye yelek mi alıyorsun orada? Öyle mi geliyor bana? <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi yok. Base'de öldürüyor hala 3. yelek diyor ya. Abi base'de vuruyor beni. Beni 3 kere üst üste base'de vurdu.
<laughs>
Hala diyor ki yelek mi alıyorsun diyor. Fırsat mı verdin?
Oğlum orada bir yerde gizli yelek mi?
<laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Emreticilerde bekliyorum böyle bir şey.
Ya keşke fırsat verseydin de <laughs> alsaydım yani.
<laughs>
Hayır ya.
Vurmadı mı?
Ya. <laughs> Hayır abi, hayır abi ya.
<laughs>
Ya ne zaman şova kalksam Hüsran'la oturuyorum ya. Çok çok koyuyor be abi. Ne yapıyorsun orada?
Oy. Yakından vuruyor beni arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
O
Onu ben de fark ettim biliyor musun?
<laughs>
Hep şu yakına gelmeler. Hep şu yakına gelmeler.
Ah. Selams. Oy!
Oo, o ne vuruş be.
<laughs>
Kaçamadım. Kabul ediyorum.
Onu fark ettim biraz.
Gerçekten burada bir
Onu bir tık fark ettik sanki.
kafam duvara çarptı.
Aa, bunu da vurdum sanki ya.
Nasıl vurdun ya?
Bunu da yedin. Kayarak vurmamız var ya.
Oy nasıl kaçırdım?
Oy!
Neden? Neden peki neden?
<laughs> Abi bilmiyorum ki ya. Hani içimden gelmiş olabilir mi?
Oy.
Oo.
Nasıl böyle bir şey mi?
Ya bu başka bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Burada bir refleks gördüm sanki ama ben. Ya burada bir farklı bir refleks, bir şey. Lütfen abi. <laughs> Lütfen. Lütfen burada farklı bir şey vardı.
Üf.
Enemy down!
Şu yakına geldiğinde neden vuramıyorum ben adamı?
Ben base'ine gelip vurmaz mıyım şimdi seni? Ha?
<laughs>
Base'ine gelip vurmam yok mu seni? Base'indeydim, yoktun.
Nasıl yani?
Base'indeydim, yoktun.
Vurdum ama.
Oo!
Hadi artık.
Abi bir şey söyleyeceğim burada M24 skin'in çok iyiymiş abi.
Ya hadi.
Bizde para yok. Yok yani <laughs> yok. Yok abi. Hala düz.
Benim karakter bozuk galiba ya.
Hala düz abi.
The blue team leads with 30 seconds left.
Aa, ben de vurdum ama bak bunu asla kabul etmiyorum. Bunu asla kabul etmiyorum.
Hiç vurmadı. Hiç vurmadı. Yemin ederim hiç vurmadı. Hiç mermi bile gelmedi bana. Hadi. Oy yapıştırdım bir.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Hadi be.
Hayır! Buna izin vermem.
Hayır.
Buna bir daha izin vermem.
Hayır.
Buna bir daha izin vermem.
Hep şapşikliğinden, hep şapşikliğinden vuruluyorum.
Buna bir daha izin vermem. Bir daha izin vermeyeceğim buna. Buna bir daha asla izin vermeyeceğim.
Hep.
<laughs>
<laughs> Ya dedim bir yumruğu alırım dedim.
Güzeldi. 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 Güzeldi.
<laughs> Güzeldi kankam.
Hemen FPP Auto ile devam etmemiz yok mu?
Oo çok güzel olur bence.
Hemen var. Hemen. Yoksa böyle videoyu dolduramayız.
Harika olur.
Atladık. En güzel anlar olmalı böyle. En güzel anlar. Ben en son 2K alıyorum.
Tamam.
Abi ben de biraz bunda iddialıyımdır ama söyleyeyim de.
The blue team has scored for the first time.
Oğlum o neydi lan? İki mermi attı lan bana.
Oo.
Kafa yedim mi orada? Yedim mi kafa?
Yedim, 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 yedim. Ay çok az kalmıştı be.
Nasıl ya?
Çok az kalmıştı be.
Ya ya ya. Oo vurdum ama ya. Headshot gitmedi mi sana?
Vallahi bilmiyorum ki.
Şimdi benim Jimmy benim <laughs> ya işte arıza farkı, arıza farkı efendim.
Oo, kaç tane vurmam gerekiyor? Abi kaç tane vurmam gerekiyor? Abi bir şey adam donanımlı gelmiş.
Lütfen. <laughs>
Abi yok böyle bir şey. Abi yok böyle bir şey ya. <laughs>
Yelek temizleyebiliyor mu ilkine?
Temizle temizle, istediğin gibi alabilirsin ya. Oo abi daha çıkmadım abi. Destur abi destur. Oy.
Vuramadım. Bu da kabul ediyorum. Vuramadım.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. İyi bekledim. <laughs> Abi kaç tane vuracağım? <laughs> Yapma.
Adamın canım %30 kaldı.
Abi nasıl ya?
Gerçekten çok sıkıntılardayız.
Nasıl ya? S12K'da aslında iddialıyımdır da. Burada da başka bir dünya ya gerçekten.
Oha lan, orada şok oldum bak.
<laughs>
Orada beklemiyordum. Dur bir dakika.
Olur öyle.
Hah, şöyle sesi de ayarladım şimdi artık.
Tamam. Ama bir şey söyleyeceğim.
Hazır işte bu ses işte ama bu ses ama.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen daha beni görmedin. <laughs> Yani gerçekten görmüş olamazsın.
<laughs>
Abi benim bu mesafeden hiçbir şansım yok. Böyle bir tık geleyim ben sana ya. Oy.
Cimmy gerçekten keskinde iyiydi arkadaşlar. Oyuncular turnuvasında bile
<laughs> Değil mi? Abi ama bak bir şey <laughs> Ya ben zaten KNT'ciyim ya.
çok çok efsane vuruşları vardı. Bizim takımdaki bir arkadaşı da vurduğunu hatırlatayım size arkadaşlar. Bombayla patlattı.
<laughs> Yani başarıma gölgeyle düşüreceksin yani.
<laughs> Onu
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten kınıyorum.
genelde başarıları konuşmayalım.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten arkadaşlar bak gerçekten samimi söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyor bak Keskin.
Teşekkür ederim.
Bak önlü arkalı sardılar bizi.
Teşekkür ederim.
Bak şu an şu durumdaki gibi.
Abi ama bak kaç tane vuracağım. Gerçekten kaç tane vuracağım ya.
Şöyle <laughs> yani önlü arkalı sardılar bizi.
Abi inanılmaz.
Bak Barış abiler bizi önlü arkalı sardı.
Çıktım değil mi oradan? Çıktım değil mi oradan bu arada?
Aynen bak çıktı aynen bak. Önlü arkalı sardılar bizi. Öndekiler bizi düşürdü. Arkadakisine bir şey oynadı, bir kar oynadı. Karlandı değil mi orada? Bir karla arkadakini düşürdü.
Aynen karla aldım.
Önde de bir kişi düşürdü. Tabii ki de Tugay vurdu yani.
Üçüncünün de canı çok az kalmıştı. Aynen. Çok az canı kalmış onun da.
Tugay vurdu arkadaşlar.
Yok abi. Bu mesafeden mümkün değil.
Pompalıyla yapamıyorum. Canı ne kadar kaldı? Canı ne kadar kaldı ama?
50 falan, 50 falan. Abi yok. Beni vuracağının stresinden vuramıyorum.
Burada bir mermi.
Ben oynayamadım bu sefer.
<laughs>
Ben oynayamadım. Cidden ben oynayamadım ya.
Şimdi bakın.
Abi bu işler böyle ama.
Enemy down!
<laughs> Abi yatanı da böyle kurşun.
Oğlum mouse'un tuşunu görüyor musunuz? Böyle eline almış böyle vuruyor.
<laughs>
O şiddet. <laughs> Ben düşmem mi?
Geliyor değil mi sesi bu arada?
Abi bunu ölmeliydin ama. Ya buna gerçekten ölmeliydin.
Oo, canım çok az ama. Canım çok az.
Ya gerçekten ölmeliydi buna.
Kabul ediyorum.
Buna gerçekten ölmeliydi yani. <laughs>
<laughs>
Oy.
Oğlum kaçamıyorum lan, mermi çekiyor beni ha. Gördünüz mü karakteri nasıl çekti?
Abi S12K böyle ya. Abi yok.
Ne?
Abi direkt mi yok olursun, Allah kahretsin böyle oyunu. Şöyle vurabilir miyim seni? Aa, vuruluyormuş böyle. Oyunda yeni yeni şeyler keşfediyorum şu an.
Oğlum neden senin vuruşların beni öldürüyor, benim vuruşlarım seni öldürmüyor? Bu silah bende bozuk mu?
Öldürmeyen Allah öldürmüyor diyelim mi bu konuya?
Ne oluyor?
<laughs>
Bana hep bozuk silah mı veriyor? Ne yapıyor?
Gelirsen vallahi o işler bana eşitlikle gel.
Ben yemin ederim, bak yemin ederim canı sıfır kaldı bak, sıfır kaldı, ölmüyor.
Evet.
Yemin etmiş
Hayır ya, hayır ya. Ya bir şey bak şu an hatalı benim.
ölmeme yemini. <laughs>
Canın az. Git bekle değil mi? Canım bir dolsun. Ne işim var, adamda Groza var ya. Allah'tan yumruk. Abi ama. Abi bir şey söyleyeceğim, daha ben oynamadım. Ben kamera bakıp konuşuyordum o ara. Yani kınıyorum. Bak bak bak, 10 tane vurmam gerekiyor böyle halde.
O mesafeden peki nasıl groza atması? O mesafeden groza atması peki? Oğlum ne yapıyorsun? Makroya mı bağlıyorsun bu pompalıyı? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım ki.
Abi iyi kullanırım. Bak mini de iyi kullanırım mesela.
Abi adam.
Bak KNT'de mini de çok güzel kullanırım. Böyle seri seri ama yani
Ben Jimmy'nin hassas noktasını buldum. Hemen bak gördün mü? Kaç kere vurdum bak. Sağa eğiliyorum, sola eğiliyorum. Tak Cimmy yerde.
Abi bir şey söyleyeceğim sana şu an.
<laughs>
<laughs> Abi oyun şu an şeye döndü. Yaklaştırmayayım zaten ölecek.
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yani oyun buna döndü gerçekten ya. Abi kabul etmiyorum.
Gençler Jimmy'yi takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Gerçekten çok efsane bir adam.
Arkadaşlar Arıza'nın kanal logosunu koyacağım.
<laughs>
Lütfen beni kınama. Lütfen beni kınama. İkincisinde ya S12K'nın böyle kötü olduğunu ben bilmiyordum. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere.
Canımsınız.
Bay bay.
<laughs> Cansınız gençler.
<laughs>